Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın, ay ne güzel güneş geldi yüzüme. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle kendime bir yer ayar- arıyorum şöyle. Ay ne kadar güzel oldu, güneş de tam yüzüme geldi. Çekeceğim anne. Ay yüzüme tam güneş geldi arkadaşlar. Ee, nasılsınız sevgili arkadaşlar, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, güzellik versin. Huzur versin herkese sevgili arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Ee, sabahtır Çaycuma'da işlerim vardı arkadaşlar. Ee, kayınım da geldi Almanya'dan. Sabah dörtte gelmiş, köydeydi. Daha onunla görüşemedik. Yenge az bir işim var dedi. Ben de orada e, Çaycuma'dan geçen göstermiştim sizlere. Köydeki ev için baz almıştım. Orada beni aradılar bugün bazayı getireceğiz diye. Biz de eşimle e, Çaycuma'daki işlerimizi hallettik. E, annemlere geldik arkadaşlar. Şimdi bir şeyler yedik, içtik. Akşama da balık aldım. Onlara balık kızartacağım inşallah. E, Rabbim izin verirse. Orada ben geçen geldiğimde e, üst katta yünlerim vardı arkadaşlar. Onları güzel didik didik yapmıştık birazını. E, tam dolduruyordum ki artık e, zaman olmuştu. E, karanlık oldu. E, biliyorsunuz ta üst katta benim elektrik falan yok. E, elektrik olmadığı için de e, karanlıkta yapamamıştık arkadaşlar. Şimdi üst kata, yani benim daireye çıkıp onları dolduracağız inşallah. Böyle yüzlerini falan diktim getirdim. E, ben yastıklarımı koyun yününden dolduruyorum arkadaşlar. Almanya'da yattığım yastıklar öyledir. Öyle hazır o silikon yastıklarda yatamıyorum. Koyun yünündeki yastıklar daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, böyle bir girişimizi yapalım dedim. Girişimizi, girişimiz, girişimizi mi neydi? Girişimizi, tamam. Ay insan bazen dili sürtüşüyor, Allah'ım ya Rabbim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, güzellik versin. Çok güzel yorumlar yazmışsınız e, vlogların altına. Allah razı olsun. İnşallah ben sizlere onu akşam e, cevaplayıp sizlere yorumlarınızın altına cevap yazacağım arkadaşlar. E, eğer yazamasam da kusura bakmayın. İnanır mısınız? Sabah başka bir yerdeyiz, öğlen başka bir yerdeyiz, akşam başka bir yerdeyiz. E, şimdi gitmeden e, bazı işlerimiz var, onu halledelim. İşte şuydu buydu derken e, son artık toparlama gibi arkadaşlar. E, onun için şimdi e, köyde annem de benim gene yolda giderken alır diye. Geçen gün değirmene gitmiş. Veya böyle buğday, e, buğday demişim, mısırdan e, göce yaptırmış. İşte bir şeyler yaptırmış arkadaşlar. Onları sermiş şimdi de. E, onları e, sermiş. E, onları bana giderken diyor ki onları al getir diyor. E, ben de şimdi değil hani bir, birkaç gün kalırım, bir iki gün, şimdi değil dedim. E, şu an e, onlara ulaşmayayım dedim. Şimdi üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Yünleri e, göstereceğim size. E, onları dolduracağım işte. Bugün böyle bir çekim yapacağız köylerden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle evin önüne sermiş annem.
Bakın bu e, çok kepekli ama ya. Bu mısır e, gocesi arkadaşlar. Bizde meşhurdur bu. Bakın bu da köy bulguru. E, bundan biraz alacağım tabii ki. Bak siyah bulgur gibi sanki. Köy bulguru arkadaşlar bu. Doğal, natural. Bakın. Bu da sarı mısırdan yine mısır e, gocesi herhalde bu da. Bu da onun bir incesi. Bu şekilde böyle annem bunları sermiş buraya arkadaşlar. Bunlardan al diyor bana, yol, yolluklarımı hazırla diyor. Ama bunlardan ben çok değil, birer kilo anca alırım. Çünkü eğer arabayla gidersek zaten e, bilmiyoruz ne yaparız arkadaşlar. Çünkü çok yükümüz olacak bizim. E, bakalım ne olacak sonumuz. İnşallah hayırlısı olsun arkadaşlar. Bu şekilde köyde şöyle manzaralar çekeyim sizlere ben. Köyümüz mis gibi arkadaşlar, havasıyla, suyuyla. Geçen sizlere göstermiştim çeşmeyi falan. Şöyle bir herkes bağda bahçelerde böyle şey so, sezonun son dokunuşlarını şey yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım. Benim daireye çıkan kapı buradan. Böyle arkadaşlar. Merdivenlerimiz falan daha yapılmadı arkadaşlar. Bunlar en sonki iş. İlk önce bir işini halledelim. Annem burayı tabii ki mısır ununu koymuş. Şimdi bunları elekten geçirecek. Elekten değil. He, elekten geçirecek herhalde. Elekten geçirip bunların e, kepeğini çıkaracak arkadaşlar. Evet. Şöyle köy manzarası çekeyim sizlere. Ah doya doya. Komşularımızın evleri. Diyorum ya maşallah komşularımız artık herkesin çok güzel evleri var arkadaşlar. Kolay gelsin Medriye abla. Hoş geldin, kolay gelsin. Hoş bulduk. Kolay gelsin, kolay gelsin. <laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz? Yer mi kazıyorsunuz? İyi iyi hadi. <laughs> Daha yeni geldim yeni. <laughs> Ben geliyorum gidiyorum Ayşe, ne olsun işte aynı bildiğin gibi. Dünya işi uğraşıyoruz her yerde. <laughs> Evet arkadaşlar, komşular bahçelerde. Şu bizim eski ev. Burası annemlerin bahçesi. Daha bu taraf e, evin yanındaki bahçesi arkadaşlar. Şu da amcamızın oğlunun evi ve bahçesi. Gördüğünüz gibi herkes tarlasını güzel temizlemiş. E, bahçe kazıyorlar. Böyle bir e, bahçeleri temizleme gününde insanlar arkadaşlar. Senenin sonu çünkü artık e, kış girmeden bir şeyler yapıyorlar. Bakın annemin burada da mısırı var arkadaşlar. Bunları buraya kurusun diye vermiş yere. Ta bunlar böyle e, geçen hani e, şeyle dövmüştük ya, çuvala atıp atıp da. Bakın böyle buraları sermişler havalansın diye.
Böyle kendini çekme.
E, çekmeyeyim anneciğimi. Böyle kendini çekme diyor. E, bu taraf kız kardeşimin dairesi arkadaşlar. Şimdi böyle hep ıvır zıvır bir şeyler var annemlerin. E, kırık dökük ne varsa buraya koyuvermişler. Ama tabii ki buralar, buralar ileride inşallah düzelip yapılacak. Orada da cevizler var.
Orası kız kardeşimin balkonu. Balkonu da kapatmışlar annemler. Evet böyle arkadaşlar. Bu şekilde bir giriş yapalım dedik. Abla
İçeride kulübü.
ne yapıyorsun?
Ben gene varmadım böyle kirli gelen.
Olsun anacığım olsun. Sen her halinden güzelsin. Naydi Sultan. Bismillahirrahmanirrahim. Ablacığım ne yapıyorsun? Selamun aleyküm.
Gördün mü? Ve aleykümselam.
Ablamı gördünüz mü? Bak beni bir an önce gelsin diye günlerim filan didikliyor. Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Ne yapıyorsun?
Allah'ın selamun aleyküm ve aleykümselam. Allah'ın nuru, bereketi, fayzı üstüne olsun inşallah.
Amin kardeşim. Hepimizin üzerine olsun inşallah.
Selamun aleyküm sevgili kardeşimin izleyicileri.
<laughs>
Hepinizi de çok seviyoruz.
Bak ne diyor gördünüz mü? Ne güzel öğrettim gördün mü?
Yorumlarınızı da çok seviyoruz. Sizi de çok seviyoruz.
Bak hiç yorum okumaz aslında.
Herkesi bir çok seviyoruz.
Garibim okur yazarlığı yok ama şimdi diyor ki de, Dilek bunu anlatıyor.
Okur yazarlık mı?
İşte anne teyzem böyle böyle oluyor işte.
Ha.
Çok güzel yorumlar geldiğini.
Ha.
Benim İstanbul'daki yeğenim var. Geçen İstanbul'da çekim yapmıştık yani. Kızı namaz kılıyordu. O, o yeğeni bu ablamın kızı oluyor işte o yeğenim benim. O anlatıyor anne işte teyzem böyle böyle çok güzel e, izleniyor, çok güzel yorumlar geliyor falan diye. O da diyor ki çok güzel yorumlar geliyor sana kardeşim çok seviyorum diye. E, onun için diyor arkadaşlar çok seviyor.
Çok seviliyoruz.
Ablam herkes çok sever zaten. Bizim ailemiz zaten öyle.
Herkesi.
Biz şu anda benim dairedeyiz arkadaşlar.
Herkesi.
Ee, az sonra bazamız gelecek ama biraz geç gelecekmiş.
Çekse şunu, hele baksa şunun güzelliğine bak.
He, bakın bu benim yünlerim arkadaşlar. Ben bunlarla dolduracağım yastıkları.
Hele.
Çok güzel. Abla fazla didiklemeyeceğiz biz bunları.
Ha biliyor, şöyle şöyle diyor işte.
Ee, biraz daha açık bir şey yapabiliriz. Birbirinden fazla ayırma.
Şöyle şöyle.
Ta birbirinden fazla ayırma.
Değil mi? Ha.
Yani dilimi lime yapma, tamam mı?
Tamam bacım.
Ayrılmasın. Ben sana göstereceğim.
Tamam.
Bakın arkadaşlar biz bunları böyle böyle diliyoruz.
Tamam bacım.
E, ben hep bunlardan yastıklarımı dolduracağım şimdi. E, tekrar ben sizlere çekim yaparım inşallah sevgili arkadaşlar. Tiftik tiftik oluyor. Hep.
Ha biliyor.
Şöyle arkadaşlar bakın şimdi bir ablam tiftiğe veriyor. Ben de bunları tekrar şöyle bir çubuk vuruyorum arkadaşlar.
Beğeniyorlar değil mi köyleri?
Çok bayılıyorlar buraya.
Ha.
Çok güzel köyünüz var yazıyorlar bana, Allah razı olsun. Bak şu an çekim yapıyorum abla.
Tamam.
Günlerimizi çekiyorum. Ablacığım da bana güzel ayıklayıveriyor, Allah razı olsun. Abamla yatarız biz burada değil mi abla?
İnşallah canım.
Yatarız. Bu sefer gitmeden şimdi baza gelsin de yatarım belki ben burada.
İnşallah.
Şu suları falan bir halledebilseydim. Şu Ali'yi aradılar mı acaba? Ali abi bir halletse.
Kaç kere diyor.
Elektriğimiz de hallolsa.
Buradaymış yok Fatma.
He he.
Şunu Dursun'un den demedi.
Dedim dedim şimdi Necdet arayacaklar ikisi Ali abi.
Ona nereye gider, yiyecek gider.
İnce böyle gezelim dedi bacanaktan dedi dokunma gelsin.
Yemiş kanton falan ne gidiyormuş hep.
Acık aşama kadar tokturacak değil ya.
Evet arkadaşlar, böyle böyle ben bunu böyle vurmaya devam ediyorum. Az sonra doldururken de çekeceğim tekrar. Bakın orada iki tanesini doldurdum. Bu şekilde arkadaşlar.
Oh be!
Az sonra görüşürüz. Hadi Sevda.
Hemen pişiriversin tadı gitmeden ha.
Koy var önce, koy var.
Şey süt misiri hemen tadı gidiveriyor.
Gider.
Allah razı olsun dayımın kızı. Teşekkür ederim. Satiyeciğim sen ne getirdin bakayım, hoş geldin.
Sen hoş geldin.
<laughs> Allah seni. Bu da mahallede komşumuz arkadaşlar.
Beni çekiyorsun değil mi?
Çekiyorsun tabii ki. Çok komiktir komşumuz. Çok komik konuşuyor. Oy öyle etme. Ne götürüyordun sen şimdi, ne götürüyordun bize? Ne o?
Poğaça.
Poğaça mı yaptın? Aferin kız. Eline sağlık. Komşum ne kadar becerikli. Anneciğim de halen bulgurla uğraşıyor.
Şeyle bile yaptım be, yalan be.
Ee, şiine falan yaptım ben. Anne. Anne.
Şeyle yaptım be.
Anneciğim. Kolay gelsin.
Alo.
Alo. <laughs> Artık arkadaşlar kamerayı gören alo diye bağırıyor, alo diye bağırıyor. Evet. Biz şimdi akşam üzeri oldu. Artık mahallede komşular sağdan soldan toplamaya başladık. Az sonra az da bir işimiz kaldı. Ablam mahalle devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra cuma e, çay yaparız herhalde. Dayımın kızı da aşağı gitti dayımlara doğru. Oradan gelir o da. Mısır getirmiş bize pişirin de yiyin diye. Baba. Aa baba. Baba.
Bir bok mu gör?
Baba. Baba deyip bağırıyorum, duymuyor. Evet.
Namaz kılıyor galiba.
Ha, evet arkadaşlar, böyle size evi çekeyim köyden doğru.
Namaz kılıyor.
Saattir bile kalmadım.
Daha ileride şey var bak, mahallemizde camimiz var daha ileride.
Hem hadi ama benim de
Akşam akşam hanımlar böyle bizim köyde akşam üzeri böyle toplaşırız arkadaşlar. Şurası oturma yerimiz aslında, bu akşam yoklarsa. Hep oturuşup böyle bir sohbet muhabbet çok güzel gider. Annemle komşumuz bak oturuyorlar orada.
üç yüz lira.
Mısır getirdi dayımın kızı, pişireceğiz. Ablacığım halen dövüyoruz biz değil mi?
Evet canım.
Evet. Namazlarımızı kıldık ablam, hala devam.
Benim ama geldi kardeşim.
Ablam bayıldı zaten güne. Bu ne böyle bembeyaz çiçek gibi böyle yumulu diye.
Vallahi çok güzel ya.
Ben bu yünü bu hale getirmek için çok uğraştım arkadaşlar. Çok yıkadım, çok temizledim. Ama gördüğünüz gibi çiçek gibi. Sadece böyle bir didiyorum tozu gitsin diye. Çünkü e, uzun zamandır bu torbadaydı. Aslında bunlar yorganda mı? Yorganları ben e, söktüm arkadaşlar, kullanmıyoruz diye. Hepsinden şimdi yastık dikiyorum. Aslında benim hiç yoksa altı tane, altı yedi tane böyle yünden yastığım vardı. Ama Çaycuma'da ev benim bir ara e, üst kattan su inmiş arkadaşlar. Rutubet yaptığı için yastıkları atmak zorunda kaldık. E, çok beter e, rutubet olmuştu çünkü. Onun için komple yastıklarımı yeniliyorum şimdi arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere tekrar sonra çay sohbetinde. Evet arkadaşlar, sonunda yastıkları dikmeyi başardık güzelce. E şimdi artık bazayı bekliyoruz. İnşallah az sonra gelirlerse nasıl kuracaklar merak ediyorum inanın. Çünkü burada ışık yok.
Gerçekten ışık yok, bir gıcık oldu yani. E, bakın yastıkları doldurdum. altı tane yastık çıktı maşallah. E, bakın fosur fosur. Bunlar benim genelde misafirim yastığım olacak. Üzerlerine tabii ki bunlara göre güzel e, yüz diktireceğim. Fistolu mistolu dantelli mantelli inşallah. Bakın çok güzel oldu. altı tane yastık dikmiş oldum. Şimdi bunları kaldıracağım arkadaşlar. E, bazam gelince güzel bunları yüzle geçirttirip e, bunları inşallah bazanın üzerine sıralarım. E, seneye en, az, en azından e, yorgan, e, ama yorganım çok var Çaycuma'da. E, bu sene de gelirken getirdim. İnce küçük yazlık yorganlardan onlardan getirdim. Onun içinden bunlardan artık gelenim giden olur. Tek tek misafirim gelir gider. Temiz temiz kullanırım arkadaşlar. Evet, yastıklarımız hazır. Evet, bizim mahallenin hanımları oraya toplaştılar. Sohbet, muhabbet, her akşam bir muhabbetleri var. Biz aşağıda e, annemin işleri de bitti arkadaşlar. Bak sobayı yaktık. Mısır e, koyduk. Mısır pişiriyoruz taze. Ben şimdi camları kapatayım bir taraftan. Camları bir kapatayım arkadaşlar. Çünkü içeri duman giriyor. Şimdi ablamla balık kızartacağız arkadaşlar. Balık aldık çünkü gelirken.
Bakıyorsun ha. Ha, fotoğraf çekiyor. Yan yapacak. Yemin işte eli tuttu.
Evet sevgili arkadaşlar. Barbamla bir daha açabilsem bir daha açabilsem baba.
Açamadık işte.
Ezan okunuyordur.
El tuttu bu kapağı. Nasıl koyduk biz buraya bunu? Şuradan kendine yapış.
Evet arkadaşlar. Mısır koyduk. Bu da pişmiş neredeyse. Şimdi içeride balık kızartacağız. Ezanlar okunuyor arkadaşlar. Oh. Kurban oldum Rabbime.
Bugün bayağı bir güneşli yine. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Ben dün akşam sizlere annemlerden çekimler yapmıştım. Demiştim ki size balık kızartacağım, sonra çekim yaparım demiştim. Ama sonrasında e, baza geldi, misafirimiz geldi. İşte ben onlara balık kızartayım, yemek hazırlayayım derken yine kapanış yapamadım. Eve geldiğimizde de geç oldu. Kaynım da Almanya'dan geldi biliyorsunuz. E, kaynım da evinde bizi bekliyormuş. E, o da dün yorulmuş, arabasını boyatmaya falan vermiş. E, dün akşam geldik, ona yemek falan koyduk. Biz yedik, çay falan derken e, ben kapanış yapamadım sevgili arkadaşlar. E, annemler de dün akşam bazamız geldi. Onu bir dakika geldiğimizde size göstereceğim. Biraz geç geldi arkadaşlar. E, karanlıkta çekemedim biliyorsunuz. Daha bizim orada elektrik açılışı olmadığı için elektriğimiz yoktu. Elimizde ışıklarla işte mumla falan e, anca bir e, zar zor kuruldu ama çok güzel oldu bazamız. E, inşallah Rabbim güle güle e, yatmayı nasip etsin. Bir dahaki gittiğimde çekeceğim size inşallah arkadaşlar. Doldurduğum yastıkları tekrar şöyle bir üzerine bir şey yapıp şöyle yerleştirip. Ee, annemlere güzel balık kızarttığım yemekler vardı. Isıttık, yedik. Ee, güzel sohbet, muhabbet. Ee, dayımın kızı mısır da getirmişti. Bir torba görmüştünüz. Bunu da güzel pişirdik. O da çok güzel oldu. Yedik, içtik. Ee, biz akşam eve geldik arkadaşlar. İnşallah bir daha gittiğimizde daha farklı çekimler yaparım sizlere. Kusura bakmayın. Ee, şimdi bugüne yeniden başladık. Sizlere yine tekrar çekim yapacağım ama bunu bir kapanış yapayım inşallah. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu sabah oturdum. İki gün köyvlogun altına e, yorumu e, tamamlayamadıklarımın yorumlarını yazdım. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Güzel yorumlar yapan güzel dostlar. E, Allah razı olsun hepinizden de. E, güzel bakan güzel görür diyorum daima. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.